Yani şey hep aynı şeyi söyledim. Biz bu işi başarmak zorundaydık. Bu BafraSpor için ya da Barbaros Turna için falan önemli değildi. Bize güvenen insanlar vardı.
Evet, bunlar vardı.
Bafra için yapmak
Gelin buyurun.
Vallahi on bir yıl aradan sonra gelen şampiyonluk Bafra'mıza hayırlı olsun. Emeğimizi verdik, bütün gücümüzle çalıştık. Sonunda başardık. En büyük Bafra, şampiyon Bafra.
Allah razı olsun. Biz bu şehre bir söz verdiydik. O evet. Sözü bugün tuttuk. Allah futbolcu kardeşlerimizin, yönetimimizin, hocamızın ve şu taraftarın hakkını verdiğimizi düşünüyoruz. Allah'ımıza şükürler olsun. Allah'ımızın izni inşallah seneye BAL Ligi'nde şampiyonluğa tekrar oynuyoruz.
Evet, çok güzel bir duygu. Bütün bir yıl uğraştık. Ee, sonunda bu BAL Ligi'ne çıkabilmenin sevincini Bafra'ya yaşattığımız için çok mutluyuz.
Ee, üç bin yedi yüz yirmi beş gündür Bafra'mızın BAL Ligi hasreti vardı. Bugün itibariyle bunu sonlandırdık. Ee, bize bunu bahşeden Allah'a hamdolsun, şükürler olsun. Ee, buradan öncelikle e, bize maddi manevi desteğini esirgemeyen Sedat abimize, e, belediye başkanımız Hamit Bey'e, e, yönetim kurulumuza ve özellikle bu şampiyonlukta büyük pay sahibi olan futbolcu kardeşlerime, evlatlarıma teşekkür ediyorum. Artık şimdi eğlenme zamanı inşallah.
Başından beri şampiyon olacağımıza inanıyorduk ve olduk da.
Ee, sezon başından beri çektiğimiz çilenin sonucunu aldık çok şükür. Siz de bizimlesiniz bugün. Allah razı olsun. Çok sağ olun. İnşallah bu başarıların devamı BAL Ligi'nde ve üçüncü Lig'de gelecek.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Evet.
Vallahi bu söylenecek bir şey yok yani. Hayatımda ilk defa bir şampiyonluk yaşıyorum. Kaleciyken yaşamıştım ama antrenörlük hayatımda BafraSpor'a nasip oldu. Tüm emeğe geçenlere hepsine teşekkür ediyorum. Çok güzel bir duygu. Herkese tavsiye ederim. Çok sağ olun.
on bir yıllık hasret vardı. on bir yıl sonra memleketimizin takımını çıkardık. bin dokuz yüz otuz BafraSpor BAL Ligi'nde.
Herkesin emeğine, yüreğine sağlık. Bafra'ya hayırlı olsun.
Nasıl söyleyeyim? Vallahi Bafraspor'a başladık başlayalı. Bu ikinci nasip etti Allah bize şampiyonluğu. Bütün Bafra'mıza hayırlı olsun.
Teşekkür ederim. Hayırlı olsun.
Abicim çok teşekkür ederiz. Ee, yıllardır bu hasretle yanıyor Bafra şehri. Allah'ın izniyle bugün onu sonlandırdık. Çok şükür çok mücadele ettik. Sezon başından bu zamana kadar çok mücadele ettik. Rabbim bize nasip etti. Çok şükür inşallah hedefimiz BAL Ligi değil sadece. Bundan sonraki süreçte profesyonel ligler. Çünkü Bafra bunu hak ediyor. Hepimize hayırlı uğurlu olsun.
on bir sene sonra BAL Ligi'ne çıktık. Bu sevinçler bizim aslında üzücü. Neden? Biz zaten BAL Ligi'nin lokomotif takımıydık. Evet. on bir senedir plansızlık falan. Hep süper amatörde mücadele ettik. Biz kaç senedir bilmiyorum. Her maçına gittik. Şu taraftarla beraber bugün de zevkini çıkarıyoruz.